Manisa Televizyonu ekranlarından Bir Tat Bir Manisa programından hepinize merhaba. Ee, bu programımızın bu bölümünde yine size çok güzel şeyler aktaracağız. Fakat e, şu an Manisa'nın tarihine yüzyıllarca eşlik etmiş bir binanın önünde bulunuyoruz. Biraz sonra içeri gireceğiz. Size Ahmet Şef'in nefis lezzetleriyle tanıştıracağız. Ama öncesinde size bu binayı biraz anlatmak istiyorum. Manisalılar burayı tanıyorlar, çok iyi bilirler. bin sekiz yüz doksan yılında Rum asıllı bir tüccar tarafından un ve makarna fabrikası olarak kurulan şu arkamda görmüş olduğunuz bina e, Balkan Harbi'nden sonra Yaralı ailesiyle tarafından işletilmeye başlıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ise Giritligil ailesi e, bu fabrikayı alarak Çırçır Fabrikası olarak işletmeye devam ediyorlar. iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında aslına uygun olarak tekrar restore edilen taş fabrika iki bin on dört yılından beri restoran olarak hizmet vermekte. Hepinize merhaba. Bir Tat Bir Manisa'nın e, tat kısmındayız. E, tabii ki e, sizler de artık onu tanıdınız. E, Manisa'nın tarihi mekanlarından bir tanesindeyiz. Taş fabrikadayız. E, burası bin sekiz yüz doksanlı yıllardan beri e, Manisa'nın tarihine hem ışık tuttu hem de şahit olmuş bir mekan. O güzel atmosferin mutfağındayız. Tabii ki buranın lezzetlerinin altında imzası olan Ahmet Şef'le birlikteyiz yine. Hepiniz de zaten onu tanıyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne pişireceğiz Ahmet?
Bugün domates soslu bamya.
Bamya yemeği yapacağız.
Zeytinyağlı.
Evet, mevsimi de zaten zeytinyağlı domates soslu bamya yapıyoruz bugün.
Tabii. Evet. Evet.
Şefim, malzemeleri sayalım bir önce yemeğimiz için.
Tabii. Bamya yemeğimiz için iki baş kuru soğan,
İki baş, orta boy
aroma vermesi için üç üç tane kapya biberimiz, kırmızı biberimiz, domatesimiz, Koruk olmadığı için koruksuz yapıyoruz limonla.
için kırmızı biber. Hı hı hı. Evet. Hı hı.
Ekşi olması için.
Evet.
Ama koruk olursa daha çok güzel olur.
Tabii ki korukla da yapabiliriz.
Tabii. Tabii.
Daha hoş olur diyorsunuz. Limonumuz var.
Limonumuz var. Dört diş sarımsağımız ve bamyamız var.
Dört diş sarımsağımız, bamyamız, tuzumuz var.
Evet. Ve tuz. Evet.
Tamam şefim, şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kaç dakikada pişiyor mesela bu yemek?
Tabii.
Zeytinyağlı, domates soslu bamya.
yirmi yirmi beş dakikada hazır.
yirmi yirmi beş dakikada pişer.
Tabii. Evet.
Tamam, hepsini çiğden şimdi başlıyoruz yapmaya.
İlk başta bir zeyt, zeytinyağımızı, tenceremizi.
Önce zeytinyağımızı. Tabii e, göz kararı koyuyoruz buna ama yani bir bardak gibi, ama tabii ki siz zevkinize göre daha da çok artırabilir ya da azaltabilirsiniz.
Tabii. Şimdi biz endüstriyel mutfak olarak, evet,
Olduğu için siz tabii ki daha çok kullanıyorsunuz. Önce yağ, zeytinyağımızı koyduk.
soğanlarımızı doğruyoruz.
İki baş orta boy soğanımız var şefim.
Evet.
Onları doğruyoruz. Tabii ki ben bunu böyle doğramak için yüzyıllarca senden eğitim almam lazım. Eğitime gel dedin ama kaç parmağımı feda etmem lazım?
Evet, şimdi yani şimdi soğan doğrarken biraz parmaklarınızdan fedakarlık yapacaksınız.
<laughs> Ben,
Yani bu hemen olacak bir iş değil.
ben
Ama tabii dikkatli doğrar, tabii dikkatli doğrarsanız yavaş yavaş bir hiçbir şey olmaz.
bunu böyle doğramam için bir yıl eğitim alırım, tamam. Hiçbir şey olmaz diyorsun. Tabii Ahmet Şefim daha önceden izleyenler de bilir. Ee, neredeyse kırk yıldır, seksenli yıllardan beri bu işi yapıyor.
Aynen.
Bulaşıkçılıkla başlamış.
Doğrudur.
Buraya kadar gelmiş. Şimdi eğitim veriyor. sekiz yıldır da buradasın.
Taş fabrikadayız.
Taş fabrikadasın. Buraya gelenler senin o nefis tatlarını yeme fırsatı bulabiliyorlar tabii ki. Ben çok tattığım için
Tabii. Afiyet olsun.
soğanlarımızı doğradık. Zeytinyağımıza iki baş orta boy soğanımızı attık.
Tabii.
Kuru soğan.
Ve şu an böyle marine ediyoruz.
Hı hı. Sonra biberlerimizi.
Şimdi salça, yemeğe salça kullanmadığımız için üç tane kapya biberimizi aroma vermesi için ve renk vermesi için doğruyoruz.
Hı hı. Doğrayacağız. Hı hı.
Yani salça kullanmıyoruz biz bu mevsimde.
Değil mi şefim?
Evet.
Bakın bunları da e, sizlerden öğreniyoruz. E, mesela bu mevsimde niye salça kullanmıyoruz?
Şimdi domatesimiz var, yerli domatesimiz var, yerli biberimiz var.
Domates var hazır, biberimiz de var.
Evet.
O yüzden salça kullanmayıp bunlardan faydalanalım.
Tabii. Şimdi hem rengini veriyor zaten.
Zaten bunlar rengini de veriyor, aromasını da veriyor.
Evet.
Daha hoş bir tatlı.
Hepsinde. Ve
Mevsiminde sebzeyi kullanmak her zaman çok daha iyi. Salçayı kışın kullanacağız.
domatesin, tabii domatesin Yerlisi, biberin yerlisi.
Hı hı. Tabii Manisa'da da çok bereketli topraklar olduğu için Manisa, bunların hepsi burada güneşte, tarladan.
Zaten kendi öz. Evet. Yani şimdi bu yemek salça ağır gelir bu yemeğe.
Evet.
Buna bamyaya, sebzeye salça ağır gelir yaz mevsiminde.
Hı hı.
Yemesi de zaten ağır olur. Bunları takip etmek de tabii.
Soğanlarımız bir yandan e, marine oluyor.
Bunları takip etmek de daha iyi olur.
Hı hı.
Şimdi her
Mevsiminde zaten domatesimiz, biberimiz varsa salçayı hiç kullanmamak yerinde.
tabii zaten salça yazın yapılıp kışın kullanılır.
Kullanılır. Evet.
Evet.
Eskiden öyleydi. Her şeyin bir mevsimi vardı ee, e, şefim, ama şimdi tabii mevsiminin dışında da her şeyi bulabildiğimiz için bazı şeyleri unutmuş olabiliyoruz.
Tabii.
Ee, yani nesil de değişti ama sizin dediğiniz gibi mevsiminde varsa salçayı kullanmanın pek de manası kalmıyor.
Şimdi nesil değişiyor. Evet. Şimdi biberimizi atıyoruz. Şimdi biberimizin vereceği rengi görün.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu renk domatesle birbirinden birleştiği zaman zaten salçanın rengi oluşuyor.
Oluşacak ki daha da hoş bir tat alacağız burada.
Evet. Tabii.
Tabii ki e, ev salçasının yeri de her zaman başka yani evde yapılmış, güneşte bekletilmiş salçanın tadı da daha çok doğalları kullanmaya çalışırsak tabii bulabildiğimiz ölçüde.
Tabii. Farklı oluyor.
Bazen bulamıyoruz bunları.
Aynen.
Bizim, benim annem yıllardır salçasını, tarhanasını yapar. Bir, biz o yönden şanslıyız.
Şu an şu an zaten Ege bölgesi o iş üzerine çalışıyor.
Sanırım o o şeyden faydalanacak son nesiliz şefim, yani hani işte bu tarhana yapmadı.
<laughs> Aynen.
Yani son bilen nesil olacağız gibi geliyor bana.
Artık bu nesil
Hani biz de çocuklarımızı öğretirsek, öğrenmek isterlerse pek niyetleri olmuyor yeni gençlerin böyle şeyleri.
şimdi şehirdeki çocukla köydeki çocuk daha farklı oluyor.
Hı hı.
Köyde yetişen çocuk şeyini kaybetmiyor, özünü kaybetmiyor.
Evet.
Ama şehirdeki çocuk tabii.
Tabii zaman da değişti yani. Ben annemden aldığım bilgileri ne kadar daha aktarabilirim ki benim anne, annelerimiz, babalarımız bir cevher yani bu konularda.
Artık insanlar her şeyi internetten öğreniyor.
Hı hı. Öğreniyor. Ben de öyle bir şey yapacağım zaman bakıyorum internetten ölçülere ama tabii annemin, annelerimizin bildiği bir dehliz. Biz onları bilemeyiz tabii ki.
Buyurun bak biberimizin rengini.
Evet, marine ettik biberimizi, soğanımızı.
Evet. Salçamızı.
Domatesimizi de koyduk.
Tabii.
Beş tane doğradık değil mi şefim?
Şu an beş tane. Şimdi bu bamyayı attıktan sonra tabii.
Beş tane doğradım. Sonra biraz onu içinde şey
Ha, şimdi bu biraz eriyecek domates.
eriyecek.
Eridikten sonra bamyayı atıyoruz.
Sonra bir daha sos yapacaksın üstüne sanırım.
Bir daha domates üstüne atıp kapat, kapağını kapatacağız.
Kapatacağız. Tamam.
Erimeye başladı.
Domatesimiz erimeye başladı şefim.
Evet. Şimdi bamyamız.
Sos için olan domateslerimizi de koyduk. Bamyamızı alıyoruz. Bamya çorbasında daha önce küçük bamyalar kullanmıştık.
Ve
Şimdi orta boy bamyalarımızın.
şimdi orta boy. Yemeklik bu.
Yine Manisa'da yetişmiş, tarlada yetişmiş bamyalarımız.
Evet. Sultaniye bamyası.
Sultaniye bamyası. Evet, bamya yemeğini de severim çok.
Evet.
Bugün zeytinyağlı domates soslusunu yapıyoruz bamyanın.
Evet. Bak şimdi.
Evet. Suyumuzu ekliyoruz.
Tabii.
Yine soğuk su. Üstünü geçecek kadar olacak değil mi şefim?
Tabii.
Yani siz ailenizin e, ya da misafirinizin adedine göre ölçüyü büyütebilir veya küçültebilirler.
Şimdi biz bunları endüstriyel mutfaklarımızda kullandığımız için, tabii iş yeri mutfaklarımızda kullandığımız için göz kararından çalışıyor.
Nokta yaptın. Sen bir kilo koydun sanırım şefim. Hı hı. Göz kararı çalışıyorsun.
Evet.
Evet, yani üstüne geçecek kadar çok az.
Şimdi
Limonlarımızı kabuğuyla mı atıyoruz şefim limonu?
evet.
Bakın limonları kabuğuyla, koruk olursa koruk koyacağız.
Limonu tabii koruk daha güzel olur.
Hı hı.
Dövdüğümüz iki diş sarımsağımızı.
İki diş sarımsağımızı atıyoruz. Bunların hepsi daha pişmeden üzerine koyuluyor çiğken.
Tabii. Ya şimdi insanların yemek pişirme şekli var.
O ne şefim?
Limon suyu.
Limon suyumuzu atıyoruz.
Evet.
İki, iki tane limon mu sıkmıştık şefim?
Evet. Şimdi bu arada tuzumuzu da attıktan sonra
Tuzumu da atıyoruz. Kapağını kapatacağız herhalde.
evet.
İki kaşık tuz koydun sen. Tabii siz gene kendinize göre tuzlu seviyorsunuz ya da tuzsuz seviyorsanız ona göre tuzunuzu tadarak karar verebilirsiniz. Şimdi domates sosumuzu dökeceğiz üstüne, değil mi şefim?
Evet. Aynı.
Tamam. Domateslerimizi de aldık.
Şimdi domateslerimizi üstüne serpiştiriyoruz.
Ve kapağını kapatacağız herhalde.
Evet.
Kaç dakika pişecek şefim böyle?
Bu yirmi yirmi beş dakika kaynadı mı?
yirmi beş dakika pişti mi hazır, yemeği hazır hale gelecek.
Tabii. Yemeğimiz hazır.
Şefim domates soslu bamya yemeğimiz hazır.
Zeytinyağlı bamyamız hazır.
Evet, şimdi bak kokular da gene gelmeye başladı şefim.
Böyle. Evet. Bamyamızın pişme hali.
Pişmiş hali. Şimdi ondan beraber tadacağız.
Evet.
Yine tadım kısmı bana kaldı. En güzel kısmı.
Evet. Şu an bamyamız hazır.
Hı hı.
Şimdi,
Ben sana şöyle vereyim. Bamyanın da mevsimi domates soslu zeytinyağlı bamyamız. Evet, sosumuzdan da aldık.
Evet şefim, şimdi ben bunu tadacağım ama tekrar izleyicilerimiz için malzemelerimizi sayalım.
Tabii.
Neler koyduk bugün bamyamıza, yemeğimize?
Şimdi
Zeytinyağlı domates soslu bamya yemeğimiz.
zeytinyağlı so domates soslu bamyamızın yapılış malzemesi iki baş kuru soğan, domates, Manisa'mıza yerli domatesi,
Hı hı. Evet, orta boy. Tarla domateslerimizden kırmızı biber koyduk.
kırmızı biber ve bamyamız.
Üç tane orta boy yine. Bamya koyduk ve üzerine limonları dilimli koyduk.
Evet. Limonlu
Ama sen dedin koruk olsaydı çok daha güzel olurdu.
koruk olsaydı daha nefis ve güzel olur.
E, limon suyu koyduk. İki limonun suyunu koyduk.
Tabii. Ek, hafif bir ekşi aroması versin diye.
Versin diye ve hani bamyanın, bamyada limon gene onun sümüğünü salmasını da engelliyor.
Evet. Tabii. Salya salmasını engeller.
Salya salmasın diye. Şimdi ben bunu tadacağım ama e, Ahmet Şef'le önce bir veda edelim. Yine bir e, güzel bir yemekle sizlerin karşısındaydık. E, Manisa'dan sizlere yine seslendik. E, kısa bir reklam arasından sonra programımız e, Manisa bölümüyle devam edecek. Bakalım orada neler, nerelere gezeceğiz sizin için. Şimdi ben tadıyorum Ahmet Şef'im. Reklam anonsunu da sen yapıyorsun o zaman. Ben tadıyorum, sen de reklam anonsu yap.
Reklamlar.
Şimdi reklamlar.
Şimdi reklamlar.
Ben tadıyorum şimdi. Hmm, yine harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerine
Afiyet olsun.